Sansarı bir hafta iki hafta bekledik ve en sonunda elimize geçirdik. Tabii ki bu hayvanı öldürmeyeceğiz. Çünkü yazık.
Doğaya bırakacağız.
Bunu götürüp uzak bir yere, dağa bırakacağız. Arka tarafa, köylerin oraya.
Ama sabah.
Ama sabahleyin tabii ki. Bakın nasıl korkuyor. Bakın nasıl korkuyor. Gidecek yeri yok. Korkuyor.
Ne yapıyorum?
Alparslan'a bakıyor. Bekleme sürecinde sansara tuzak yapmıştım. Şimdi sansarı bugün yakaladım. Dün kedi yakalamıştık. Ama bugün bu, bakın sansar. İşte sansar. Bu Amerika'dan gelen bir sansar. Günaydın. Bu kafesi sansar için yapmıştık. Akşam yakaladık ama sabaha kadar kafeste kalsın diye bekledik. Bakın şurayı da kesmiş. Bakın şurayı da kesmiş. Ama buradan çıkamamış. Şuradan şurayı delmiş. Otların altına girmiş. Otların altından karşı taraftaki şuradan teli keserek, bakın şuradan teli keserek şuradan şu küçücük delikten kocaman sansar çıkıp gitmiş maalesef. Kaybettik.
15-16 aydır evimizin etrafına sansarlar dadanmış. 6-7 tane sansar var. Her akşam burada tavuklarımızı telef etmekte. Ve dün akşam sansarı yakaladık. 20 günlük bir operasyonda sansarı yakaladık. Dün akşam sansarı yakaladık. Sansarımız biliyorsunuz akıllı bir hayvan, sinsi bir hayvan. Biz yumurta koyarak onu yakalamıştık. O da bize oyun yapmış. Yani telleri de en güzelini aldık. Koparmasın diye. Buradan bir delik açmış. Bir delik açmış sansarımız. Buraya gelmiş ve buradaki delikten firar etmiş. Şu an bütün köy halkı sansar. Dün akşam gece 3 civarlarında buradan bu delikten firar etmiştir. Bu teli bana satan kişi sağlam demişti bana ama ne yazık ki buna çürük çıktı. Bundan dolayı hem mağduruz hem sansarı kaçırdık.
Sansar o kadar tavuğumuzu yedik ki artık son tavuklarımız. Bu da şu anda yumurtlayacak, az kaldı. Şu an yatmış, maşallah var. 15 aydır sansarlar evlerimizdeki, annemlerdeki tavukları telef etmekte. Biz de bunun için dün bir kafes hazırladık. 20 günlük bir operasyonda sansarımızı dün yakaladık. Onlar hayvanlarımızı öldürdü ama biz onu öldürmedik çünkü ona kıyamadık. O bizim için doğanın en güzel şeyidir. Dün akşam kafesteydi. Önüne yumurtasını koyduk. Sabah uyandık. Kafesteki telleri parçalamış, kaçmış. Yani şunu anladık ki sansar çok sinsi, çok zeki, çok uyanık bir hayvan. 30 tane yakın yani tavuklarımız heder oldu. Hepsinin kanını emip gidiyorlar. Evet, arkadaki kümes, bir de alttaki kümese geliyorlar. Her akşam burada bir operasyon var. Ortalama burada 8-10 tane sansar var. Ama artık biz de onların peşindeyiz. Onları öldürmeyeceğiz. Onlara kıyamıyoruz ama tuzak kurduk. Akşam nöbet bekliyoruz. Davamız çok kötü. Evet, babam annem çok üzgün. Tavuklarımız günlük bize yumurta verirken onları mağdur ettiler. Bundan dolayı çok kötü mağduruz. Umarım onları bir dahakindeki tuzakta daha güzel yakalayıp hayvan barınağına teslim ederiz.